10. Yaş günüme girerken ne dileyeceğimi biliyordum. Annemi yeniden görmek istiyorum.
Burak, Emre. Define bulduk galiba. Define mi? Sen en son koşuyordun. Bir dakika, bir dakika. Sıradan ne çıkarsa üçümüzün, anlaştık mı? Emre.
Tamam tamam.
Aa! Kimsin sen?
Ben bu sandığın koruyucusu ve rehberiyim.
Sandık açıldı. Sandık açıldı. Çabuk oyalanmayın sersemler.
Heta'nın adamları. Vakit yaklaştıkça her yere bakıyorlar.
Bizi arıyor. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Burada ilk uğramamız gereken yerin bir ağaç olduğu belirtiliyor.
Ne kadar zor olabilir ki? Beni yiyecek misiniz? Çocuklar beni yiyecekler galiba. Burak amca. Baba.
Merhaba çocuklar.
Hey Heta, çık ortaya, göster yüzünü.
Söyle teyzeciğim.
Teyze mi? Baba ne diyor bu?
Ufak bir detay atlamış olabilirim kızım.
Baba bu ufak bir detay mı? Aileye bak aileye. Yılan hikayesi.
Dünyanın yeni hakimi ben olacağım.
Hey. Hey. Hey Heta. Ölümsüzlük tozuna bak edeceksin veda. Dünyaya hakim olup süremezsin sefa. Kötülüğünü kullanıp perileri avla. Kraliçe peri sana bırakmayız asla. Giremezsin ormanıma girmemişken balta. Kalbimizde sevgi varken yeneceğini sanma. Canım çekti köfte yemeliyim hatta. Cheeseburger, hamburger, patates ve pasta. Benim adım Emre, namı değer şaklaban. Bizim Burak sanıyor kendini süper kahraman.
Uçan gibi saklanıyor musun yoksa?
Nazlı da akıllıdır, her bir şeye atlamaz. İyi dostlar varken Heta kötüler kazanamaz.
Bana yardım etmeye ne dersiniz?
Ben Murat amca.
Ama fazla kalamam. Yemek yemeden işe yaramam. Baksana bütün periler havada. O periler yükseliyor yeniden. O periler yükseliyor yeniden göklere. O periler yükseliyor yeniden. O periler yükseliyor yeniden göklere.
Bu böyle olmayacak.
Evet, bir çözüm bulmamız lazım. Taşı verelim bence.
Emre!
Koş Heta geliyor. Kötü kraliçe tozları almak istiyor. Koş Heta geliyor. Dünyanın hakimi olmak istiyor.
Dur, cadı baldızı yapma.
Koş Heta geliyor.
Sen Nazlı'yı gönder.
Kötü kraliçe tozları almak istiyor.
Ben de taşı.
Koş Heta geliyor. Dünyanın hakimi olmak istiyor.
Sihirli Orman Peri Kraliçesi yakında sinemalarda.